Herkese merhaba arkadaşlar. Bu saatte PKX'de oynuyoruz. Merhaba. Şöyle 13 seviye oldum bu arada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKX'de oynuyoruz. Yani bir anlamı yok. Sadece PKX'de. Bugün PKX ile geçireceğim. Günümü sanki böyle 24 saat PKX'deymiş gibi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni güncelleme geldi ve bu güncelleme çok ama çok güzel. Ve yeni spoiler'ı göstereceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi bence çok güzel. Şöyle etrafta göstereyim. Bence çok güzel. Ve dünyanın en iyi güncel. Ben buraya yani oyuna güncelledikten sonra girdim. Gerçekten şoka uğradım. Neyse. Şimdi arkadaşlar size sürpriz kutularının yerini göstereceğim ama ben hepsini bulmadım. Ay, yanlış yere giriyorum. Biliyorsunuz ki burada buraya böyle dokunduğumuzda 200 bilet lazım. Mesela ben böyle günlük hamleler diyor. Ben 4 tane almışım ama şu an alamıyorum çünkü 20 biletim var. Şimdi arkadaşlar buradaki sürpriz kutuyu göstereceğim ama ben oradaki sürpriz kutuyu aldım. 3. katta. Herkes almıştır ya. Ve arkadaşlar müzik personel sesi veya müşteri sesi gelirse çok ama çok pardon. Yine mağazadayım çünkü. Şimdi arkadaşlar sizin için göstereceğim. Burada 3. kata çıkıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz ve tam olarak da şurada sürpriz kutu bulunuyor. Ama arkadaşlar ben burada aldım, söyledim size. Kaç lira verdiğini hatırlamıyorum. Dediğim gibi orada bulunuyor. Neyse şimdi çıkıyoruz. Ve bu topun anlamını bilen varsa söylesin. Gerçekten çok değişik. Bana da böyle değişik geldi yani ev falan yaptıktan sonra nasıl gözükecek çok değişik. Neyse birinci kata. Ev yine labirent gibi maşallah. Neyse. Şimdi arkadaşlar nerede? Başka nerede vardı? Heh, şurada vardı. Bir de uçurtmayla çıkacağım. Ay, yanlış tarafa ilerledim ben burada, bu taraftayım. Hadi sen koşu takasıtları. Hadi yapalım bakalım. Şimdi o bize ne verecekmiş? Hadi. Yeni gelen. Yeni gelen yok ki. Ay. Allah. Ben de. Ay, bende yok. Bende yok. Kesin iptal edecek. Bakın şimdi. Ne? Var mı? Yok. Oğlum bende yok, anlamıyor musun? Bende yok. Güzel. Ne? Var mı? Ya bu ne anlamsız konuşuyor ya.
En kötüsünü vereceğim. En kötüsünü. İşte bu arada burada geri aldım. Kardeşimden. Hadi ateş. Nasıl veriyorum? Zin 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 zin, bakalım ne verecek. Zin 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 zin. Bence olmaz. Bence de olmaz oğlum, bir git ya. İşimiz gücümüz var. Uçuyoruz uçuyoruz. Oyunun prosu olduk ya. Arkadaşlar tam olarak burada bulunuyor. Buradan alıyorsunuz. Burada bu nasıl? <laughs> Çok güzel. Tam olarak burada bulunuyor. Neyse. Heh, gelmişiz. Hiç haberim bile yok. Belki şu an time geldi. Hoş geldin kız. <laughs> Arkadaşlar ne söylemek istiyorsun? Arkadaşlar ne söylemek istiyorsun? Hı?
Çocuğum ama bu. Arkadaşlar bu kanalına abone olur.
Aha. Ya yerim ben seni. Arkadaşlar duydunuz mu? Ya yerim ya. Kuzum benim. Gel öpeyim. Gel. Neyse şimdi de gitmek istiyorsan gidebilirsin. Arkadaşlar tam burada oluyor diğeri de. Bir şey soracağım. Çok az dakikam kalmış. 2 dakika.
Arkadaşlar bu robot olmuş şurada.
Tam olarak burada. Sonra denizde başka nerede vardı hatırlamıyorum.
Bay bay.
Şu an 3 tane mi gösterdik? Evet şu an 3 tane gösterdik ama diğerini hatırlamıyorum. Diğerini hatırlamıyorum. Ne yapacağız? Çıkalım. Çıkıyoruz. Birazdan kapatacağım burada videoyu veya video böyle kendinden kapanabilir. O yüzden çok özür dilerim. Neyse. Şimdi ise şöyle mağazaya gösteriyorum. Sadece böyle teker teker geçeceğim. Geçiyorum hızlıca.
Buğlem.
Neyse devam ediyoruz hemen hızlıca hızlıca hızlıca. Aa, çok az kaldı. Çok az kaldı. Oha yeni şeyler gelmiş. Hiç haberim bile yok benim. Aa, hızlı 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 hızlı. Bu kadar. Neyse şimdi evime ışınlanacağım. Hoppa. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ve yorumlara, yani alta yorumlara hangi tür videolar gelmesini yazmayı unutmayın. Ay bir anda sallandık burada, bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Onları satayım.